Kazanan rakam yeşil sıfır sıfır Şpil bölgesinden ve kazanan dört yüz elli üç oyuncumuzu tebrik ettim. Black çıkmış Halit Kural ve Şanslı. Özel tebrikler size yüksek bahisi kazandığınız için bahisler açıktır. Buyurun bahislerinizi yapabilirsiniz. Yeşil sıfır beş sekiz on dört yirmi otuz iki titreyen rakamlarımız bu tur için. Bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. Evet değerli oyuncular, yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? İki tane yıldırım rakamımız yirmi yirmi iki bu tur için her biri yüz katını kazandırıyor. Bol şanslar. yirmi bir kırmızı kazanıyor. Yüksek tek Voice Zero bölgesi üçüncü kolon ikinci düzüne. üç yüz yetmiş dört kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar. Casino Albay, Hedwiger, Bancimo, Can sizlere özel tebrikler. Yüksek bahise kazandığınız için. Yeşil Zero. Bu turumuzun titreyen rakamlarından ve bahisler kapandı. Bol şans, bol kazanç herkese. Evet, bu turda üç tane yıldırım rakamımız bir, on iki, yirmi dokuz, beş yüz katını yirmi dokuz kazandırıyor. Bol şanslar. yirmi yedi kazanıyor. T R bölgesi yüksekte. üçüncü kol üçüncü düzüne. Kazanan üç yüz doksan bir oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar. Emsa, Casino Albay, B yetmiş sekiz, Peloş ve Adem. Sizlere özel tebrikler yüksek bahislerde kazandığınız için. Bu turda yeşil zero beş, sekiz, on bir, yirmi üç, otuz, otuz altı titreyen rakamlar kapandı bahisler. Herkese bol şans, bol kazançlar. üç tane yıldırım rakamımız bu tur için. on bir, yirmi dokuz ve otuz iki, elli katını her biri kazandırıyor. Bol şanslar. on dokuz kırmızı Voice Zero bölgesinden bu turda kazanıyor. Yüksek tek birinci kolun ikinci düzüne ve kazanan üç yüz yetmiş beş oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar. Ömer, Emsa, Aşkı, Mahkum ve Bancimo. Özel tebrikler sizlere yüksek bahisle kazandığınız için. Yeşil sıfır sekiz on iki üç titreyen rakamlar bu tur için bahisler kapandı. Bol şans, bol kazançlar. Yargı otuz dört otuz bir diyorsunuz. Bakalım efendim. Bu turda iki tane yıldırım rakamımız on sekiz ve yirmi iki oluyor. on sekiz ve yirmi iki her biri iki yüz katını kazandırıyor. Bol şanslar.
Kazanan rakamımız yedi kırmızı düşük tek. Voice Zero bölgesi birinci kolon birinci düzine sıcak rakamlardan dört yüz dokuz kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar Casino Albay, Hasan, Narci Adem sizlere özel tebrikler. Yüksek bahiste kazandığınız için. Ve bu turda değerli oyuncular yeşil zero beş sekiz yirmi üç yirmi altı titreyen rakamlarımız. Bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. Bu arada size otomatik oynama seçeneğinden bahsetmek istiyorum. Daha hızlı ve kolay oynamanızı sağlayacaktır. Deneyebilirsiniz. bir on bir yirmi beş değerli oyuncular, yıldırım rakamlar her biri yedi katını kazandırıyor. Bol şanslar. on dokuz kırmızı Voice Zero bölgesinden bu turda kazanıyor. Yüksek tek birinci kolon ikinci düzüne. Kazanan üç yüz doksan iki oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar. Hedwiger, Bay Jimo, Gabriel Deo, Tolga ve Alfiedo. Özel tebrikler sizlere yüksek bahiste kazandığınız için. Yeşil sıfır sekiz, otuz iki, on, on dokuz titreyen rakamlar. Bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. Evet değerli oyuncular, bu arada size otomatik oynama seçeneğinden bahsetmek istiyorum. Daha hızlı ve kolay oynamanızı sağlayacaktır. Deneyebilirsiniz. üç tane yıldırım rakam on altı, on sekiz, on dokuz ve beş yüz katını on sekiz kazandırıyor. Bol şans. dört siyah kazanıyor bu turda. Düşük çift Voice Zero bölgesi birinci kolon birinci düzüne. Ve kazanan üç yüz doksan sekiz oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar Tude, Emsa, Ua, Hasin ve Jarsi. Özel tebrikler sizlere yüksek bahiste kazandığınız için. Bu turda sekiz, on bir, on dört, on yedi titreyen rakamlar. Bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. Evet değerli oyuncular, bu arada size otomatik oynama seçeneğinden bahsetmek istiyorum. Daha hızlı ve kolay oynamanızı sağlayacaktır. Deneyebilirsiniz. üç tane yıldırım rakam yeşil zero yirmi otuz üç bu tur için ve iki yüz katını yeşil zero kazandırıyor. Bol şanslar. Kazanan rakamımız on bir siyah düşük tek diğer bölgesi ikinci kolon birinci düzine düşük tek ve soğuk rakam. dört yüz yirmi dört kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Bol şanslar. Casino Bay Bakov Vurkanca, B B, Emsal ve B yetmiş sekiz özel tebrikler sizlere yüksek bahis kazandığınız için. Bu turda yirmi, yirmi üç, otuz, yeşil zero iki beş sekiz titreyen rakamlar. Bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. Evet bu turda üç tane yıldırım rakam yeşil zero on dört, otuz üç ve yüz katını otuz üç kazandırıyor. Bol şanslar.
Kazanan rakamımız otuz kırmızı yüksek çift yer bölgesi üçüncü kolon üçüncü düzüne. Ve sıcak rakam dört yüz yirmi dokuz kazanan oyuncumuzu tebrik ettim. B yetmiş sekiz Kral Junior. Mami özel tebrikler size yüksek bahisi kazandığınız için bahisler açıktır değerli oyuncular. Buyurun. Yan bahisleri unutmuyoruz. sekiz, on bir, on dört, otuz, yirmi, yirmi yedi titreyen rakamlar. Ve değerli oyuncular artık bahisler kapanmıştır. Herkese bol şans, bol kazançlar. İki tane yıldırım rakamımız şimdi bu tur için beş ve otuz değerli oyuncular. yüz katını her biri kazandırıyor, bol şanslar. Evet, kazanan rakamımız on sekiz kırmızı düşük çift Voice'un zero bölgesi. Üçüncü kolon ikinci düzüne kazanan sıcak rakam kazanan dört yüz kırk üç oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır, bol şanslar. Casino Yarbay, Emsa, Yusuf, Sakali ve Mami özel tebrikler sizlere yüksek bahiste kazandığınız için. Bu turda sekiz, on bir, üç, otuz iki titreyen rakamlarımız, bahisler kapanmıştır, bol şanslar. İki tane yıldırım rakamımız bu tur için on altı ve yirmi üç, her ikisi T R bölgesinden iki yüz katını yirmi üç kazandırıyor, bol şans. Kazanan rakam yirmi altı siyah yüksek çift zero şpil bölgesi ikinci kolon üçüncü düzene. Kazanan dört yüz yirmi sekiz oyuncumuzu tebrik ettim. Bahisler açıktır. Oyun sunucusu değişiyor. Bol şanslar.
Hi guys bro, değerli oyuncularımız, ben Çağatay. Yeni sunucunuz olacağım yarım saat boyunca. Umarım size şanslı olmuş şans getiririm. Evet, bahisler kapanıyor artık. Yeni turda bol şanslar herkese. Kapandı bahisler, bol bol kazançlar. Evet, şimdi gelsin değerli oyuncularımız yıldırım sayılar, bakalım kaç yıldırım sayımız varmış derken dört yüz yetmiş yedi şanslı oyuncu uzakta. sekiz, on altı ve otuz yıldırım sayımızdan ilişer katla yüz kat ödüyor, bol şanslar hepinize. Evet, şanslı rakam değerli oyuncularımız on dokuz kırmızı yüksek tek ikinci kolon birinci düzine ve zero bölgesinden üç yüz doksan altı oyuncumuz kazanmış. H B K, Hafiz Ahmet, Adidas, Ler ve Casino Albay sıranık beşlesin, tebrikler değerli oyuncularımız. Zero otuz iki tablomuzda en çok parlayan sayılardan yeni turda bol şanslar herkese ve bahislerimiz kapanıyor artık. Kapalı bahis, bol şans herkese ve bol bol kazançlar hepinize. Şimdi gelsin yıldırım sayılar, bakalım kaç yıldırım sayımız varmış ya da kaç kat kazanılacak merak ediyoruz. Evet, ekranlara dikkat edin. beş yüz yedi şanslı oyuncu uzakta sıfır ile yirmi dokuz. Yıldırım sayımızdan eşit olarak yüz kat ödüyor, bol şanslar herkese.
Evet, kazanan rakam değerli oyuncularımız iki soğuk rakamlardan düşük tek birinci kolon ikinci düzine ve zero bölgesinden üç yüz doksan üç oyuncumuz kazandı. Tolga Burali on iki Vadidasler sıranın bir sesini tebriklerler oyuncularımız. Devam ediyoruz tabii ki de on yedi, otuz altı ve sıfır tablomuzda en çok parlayan sayılardan. Yeni turda bol şanslar ise bahisler kapanıyor artık. Kapandı bahisler. Bol şans herkese ve bol bol kazançlar hepinize. Evet, şimdi gelsin değerli oyuncularımız yıldırım sayılar. Bakalım kaç yıldırım sayımız geliyormuş. Bakacağız. dört yüz kırk sekiz şanslı oyuncu uzakta on dört, yirmi üç ve otuz üç yıldırım sayımızdan eşit olarak yüz katı ödüyor bol şanslar hepinize. Evet, kazanan rakam değerli oyuncularımız otuz altı kırmızı yüksek çift üçüncü kolon üçüncü düzine ve T S bölgesinde. Evet, kazanan dört yüz kırk beş oyuncumuz var. Amazing Can Bebe by Meder ve Casino Albay sıranın bir sesini tebriklerler oyuncularımız. sıfır sekiz, yirmi altı ve otuz altı tablomuzda en çok parlayan sayılardan yeni turda bol şanslar herkese. Bahisler kapanıyor artık. Kapanı bahis. Bol şans herkese ve tabii ki de bol bol kazançlar hepinize. Şimdi gelsin yıldırım sayılar, bakalım kaç yıldırım sayımız geliyormuş. Evet, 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 evet. üç yüz doksan sekiz şanslı oyuncumuz uzakta dört ile yirmi dört yıldırım sayımızdan eşit olarak yüz katını ödüyor bol şanslar herkese. Şanslı rakam değerli oyuncularımız üç kırmızı düşük tek birinci kolon üçüncü düzine ve zero bölgesinde. Evet.